bitirdiğimize göre artık iş programına geçebiliriz. Yusuf Uzman'ın gelişi bize oldukça rahatlatacaktır. Tamam ol, komutanım. Deniz Yüzbaşımız eğitim subayımızdır. Sen bölüğün eğitiminde Kerim Asteğmen'e yardım edeceksin. Emredersiniz komutanım. Bu çok isabetli oldu komutanım. Önümüzde zaten çok ciddi denetlemeler var. Ben de o işlerle ilgilenirim. <laughs> komutanım, Nizami'nin önünde bir kaza olmuş. Ne yapacağız şimdi Ferit? Ben de işi bırakıp gelebilirim seninle, ha? Ya gitmeni bu kadar çok istiyorum, senin için çok iyi olacak aslında. Ya, i̇şi hemen bırakıp geleyim seninle. Eh, hey, yetiş! Dayan güzelim, dayan bebeğim. Bak, vallahi söz sana hiçbir şeyin kalmayacak. Başına yaralı. Çabuk kurban olayım. Yardım eder misiniz? Şunu alalım. Hamza gel yatıralım hemen. Gel. gel. Canım geçmiş olsun. Gel gel. Bak şimdi gel. Ne oluyor burada? Ne bu telaş? Kal. Kaldırın şunu. Emredersiniz komutanım. Bu deri Gel gel gel. gel Kaptan. gel gel. Doktor geç, geç, geç. benim pek bir şeyim yok. Siz çocuklara bakın. Tamam siz sakin oh. olun. Hastaneye yetişmeleri lazım. Ambulans gerek. Ah. Komutanım vallahi hayır Ya insan hiç kan görünce bayılır mı ya? Ha? Ev, evallah ee, e, e, komutanım. Abzu abi doğru söylüyor kan. Ha, bu mis gibi temiz kan işte. Neydi? o? Sıfır araç ne? Po pozitif. Ta, pozitif. <laughs> po pozitif Kalk, bak bakın. Bak, çok pozitif. Vedat, <laughs> sen de kanıyorsun. Kalk, şey, ah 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 Burada yapabileceklerimiz bu kadar. Hemen hastaneye gitmeleri lazım. Röntgen çekilmeli. Yemin ederim ki görmedim. Birden yola fırladı. Fren yaptım ama gene de kurtaramadım. Şimdi sakin olun. Düşünmeyin bunları. Bir şey olmaz değil mi hemşire hanım? Baba. Baba çok acıyor baba. Korkma yavrum. Korkma. Bak asker abiler de burada. Hiç korkma bak geçecek. Baba çok acıyor baba. Aa, yok bir şey ama. Tamam ağlama artık. Ah. Ya bak sen de asker olacaksın. Ah. Sık bakayım elimi senden asker olayım. Sık sık. Oh. Ah. dur çok acıdı yapma. Amma kuvvetliymişsin sen be. Ha? Düz. Oh, Hamza, ne oldu sana? Yaralanmışsın. Ay, yok bir şey Rizim, yok. Sen meraklanma. Benim kanım değil. Çocuklarım hazır. Gel şöyle geç abi. Vah yavrucaklar vah. Neyse ki kötü bir şey olmadı. Ölebilirler zede. Aklımın almadığı bir şey var. Küçücük çocuğu neden arabanın ön tarafına oturtuyorlar? Bunlar da hiç akıl fikir yok mu? Ya küçücük çocukları yola salan anne babalara ne demeli komutanım? Neyse ki ucuz atlattılar komutanım.